cinim bala. Men kanat kaldım o altına. Her ya bosa Allah'ın yeri. Men sizden men mertve razı bala. Siz ballarınız bilen Hatırlayacağım. Beşlik yaştınız. Ben hatırlayacağım bunu. Ben bunu. Sözünü. Allah'ını tapıştırdım. Yalnızım. şimdi bana. qo'shgan bir millat bu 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 millat bu madaniyat yo'qolmasligi kerak davom kerak bu bu faqatla uyg'urning emas insoniyatning jimildin o'zbek xalqinin, xalqining qozoq xalqining turk xalqining madaniyati islom dunyosining madaniyati bu madaniyat saqlanishi kerak bu xalq shu madaniyatni yaratgan xalq yashashi kerak saqlanishi kerak muşu uluq Ramzan aylarda, Ramzan günüdə həminlərniki, ə, bu Ramzan yeni təbrikləyəm. Ə, ə uyuurlar üçün yardımçı bulunlar, uyuurlar üçün dua qılınlar. Bu bir insanlıq, bu bir mehribanət. Muşu arqəlliq biz özümüzün cisətlərini yetkizəlsək, heç olmasa yordamli bo'la olsak mushaqiliq isi rohiy бұл біз olsaq bizni келдіған biz Küken künümüz rık ke buyun